Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bugün elimde Oppo Reno beş Lite var. Ee, dört Lite'ın serisinden gelen bir cihaz bu. Yeni çıktı. Ülkemize gireli bir hafta oldu. Cihaz müthiş bir cihaz. Elimde siyah rengi var. Hep beraber kutu açılımını yapacağız. Biraz heyecanlıyım. Bu heyecanı size yaşatmak istiyorum. Hep beraber inceleyelim bu cihazı. Evet arkadaşlar, Oppo Reno beş Lite'ımızın kutusu bu şekilde. Şimdi bu cihazı açalım bakalım. Şöyle bir kutusuna baktığım zaman çok güzel bir kutusu var. Rengi de bir hoş, turkuaz bir renkli kutusu. Şimdi açalım bakalım cihazımızı. Nedir ne değildir bir bakalım. Şu şekilde Oppo Reno beş Lite'ımız. Şöyle yine Oppo'larda yine aynı şekilde yavaş yavaş açılıyor heyecan yaratmak için. Şurada diğer kutusu. Şurada kılıfını. Ee, bunda bir şeffaf kılıf çıkması gerekiyor. Bir bakalım. Evet, doğru. Tabii kalitesini biraz incelemek lazım kılıfın. Yani normal standart şeffaf kılıfı. Oppo Reno dört Lite'deki verdiği kılıfın aynısı. Tabii ki tasarımı farklı sadece. Yanında bir tane iğne aparatı var. Bunlar artık standart oldu zaten. Evet arkadaşlar, cihazımız Oppo Reno beş Lite. Gördüğünüz gibi mükemmel bir tasarım var. Şimdi jiletini de açacağım. Arkadaşlar Oppo Reno dört Lite gibi onun kavisinde, onun ekran boyutunda bir cihaz bu. Sadece kamera farkı var ki kamerası bence gayet şık bir kamera tasarımı var. Şöyle bir açalım cihazımızı. Yine bu da genel bilgilerinden bahsediyor. Çift e, kamera döndürmesini bahsediyor. otuz watt bir hızlı şarjın olduğunu, ki bu da çok güzel bir şarj hızıdır. dört bin üç yüz on amperde bir bataryasının olduğunu arkadaşlar gösteriyor burada. E, bu oyunlar için size gayet yetebilecek bir batarya. Öyle söyleyeyim size. Bataryasından da söz ettik arkadaşlar. Dediğim gibi dört bin üç yüz on met-, e, dört bin üç yüz on amper bir bataryaya sahip cihazımız. Şöyle bir yavaştan cihazımızı açalım. Ön kamera tasarımı farklı tabi Oppo Reno dört Lite'a göre. Reno dört Lite'da biliyorsunuz iki tane kamera vardı bu tarafında. Arkadaşlar bunda Oppo Reno dört Lite gibi, e, iki kamera yok. Tek kamera şeklinde koymuşlar. Biliyorsunuz Oppo Reno dört Lite'da iki kamera vardı. Benim yani izlemediysem onun videolarında benim diğer iz-, a-, attığım videoların içinde Oppo Reno dört Lite tatmıştım. Orada da var. Bakabilirsiniz. Tek kamera. Şöyle metal kasalı bir cihazımız bu. Plastik. Plastik metal. Metal görünüm var kasada. Onun harici dört tane kameramız var. Flaşımız böyle uzunlamasına Reno dört Lite gibi uzunlamasına konmuş. Ama şık bir tasarım var gerçekten yani. Ben tasarımı çok beğendim. Reno dört Lite gibi yani yine aynı, e, ekran boyutunda bir cihaz ama tasarımı mükemmel. Ele çok güzel oturuyor yani. O yüzden, e, kasası müthiş gözüküyor. Şöyle griden siyaha doğru. Zaten siyah geçiyor şeyde de, kutuda da. Ama griden siyaha doğru bir renk tasarım var bu cihazda.
Şöyle genelde baktığım zaman güzel bir kavisi var. Ama kamera dediğim gibi kamera, e, özelliği çok güzel bir cihaz. Öyle söyleyeyim size. Cihazdan bahsettikten sonra biraz da kutunun içindeki şarj aletinden bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle bir büyük bir hızlı şarj özelliğiyle otuz amperli bir tane adaptörümüz var, görüyorsunuz. Type-C bir şarj aletiyle geliyor. Kaliteli, bayağı bir kaliteli gözüküyor. Ve tabi yedi sekiz bin on bin liralık verdiğiniz iPhone'larda kulaklık ve şarj aleti olmadığı için bu cihazın hepsinde var yani üç bin beş yüz liralık cihazda hepsi var. Kulaklığına dahi var. Ve özellik olarak baktığımız zaman da, ee, hani nereden baksanız bir iPhone on biri dahi geçen bir cihaz diyebilirim size arkadaşlar. Ki geçiyor da yani özellik olarak da geçiyor ama tabii iPhone, e, isim yaptığı için ve bilindiği için daha fazla her zaman yine iPhone tutuluyor yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle genel özelliğine baktıktan sonra cihazı açalım, bir kurulumunu yapalım. Hep beraber cihazımız açılsın. Bakalım Oppo bizi nasıl karşılayacak. Size genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum o açılana kadar. Ekran boyutumuz altı nokta kırk üç inç bir ekranımız var arkadaşlar. Dahili depolaması yüz yirmi sekiz gigabayt'ta geliyor. E, RAM'i sekiz gigabayt ki hani Reno dört Lite'de de aynı şekildeydi. E, batarya kapasitesi dört bin üç yüz on amper geliyor ki gayet yeterlidir arkadaşlar. Hani bu hani beş bin olacak, ben sürekli oyun oynayacağım illa hani beş bin olsun falan diye düşünmeyin. Emin ol ki bu gayet yetecektir size. Hızlı şarj özelliği cihazımız da var. beş G desteği var. Ayrıca zaten şu an ülkemizde de beş G olmadığı için bir sıkıntı yok. dört buçuk G desteğiyle devam ediyor arkadaşlar cihazımız. Şöyle bir hızlı bir kurulum yapayım ben size bu cihaza. Cihaz açıldı. İleri diyelim. İleri diyelim. Güzel ülkemizi seçelim, Türkiye'yi. İleri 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 şeklinde atlıyoruz. Atla atla dedikten sonra sonra diyelim. İleri diyelim. İleri diyelim. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk diyelim biz de cihazımıza. Başlayalım. Cihazımız bu menüsüyle bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak alayım elime cihazı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir menüsüyle bizi karşılıyor. Şöyle genel bakıyorum. Yine, yine Oppo menüsü ve, e, saf Android kullanıyor arkadaşlar. O güzel bir yana. Saf Android'in tadını alacaksınız yani bu cihazda. Şöyle kısaca bir kameradan bahsetmek istiyorum size. Çünkü kamerası çok övünüyorlar bu cihazın. Uygulamayı kullanmak izin ver diyoruz.
Arkadaşlar şimdi kamera, arkadaşlar kamera yansıyor mu tam olarak bilmiyorum ama şöyle bir göstermek istiyorum kamerayı size. Bakın kameranın olduğu yerde şöyle bir şey gelecek size şimdi. Bak. Görüyorsunuz değil mi ışıklı? Böyle bir renk tasarım ile gelecek size. Bakın. Orada bir hareketli bir ışık yanıyor. Portre modlarını arkadaşlar bu cihazda renkli çekebilirsiniz. O hani hareketli renkli fotoğrafda çekebilirsiniz. Kamera konusunda yani ben fotoğrafı iyi çıksın başka bir şey istemiyorum cihazdan diyen arkadaşlar da var. O yüzden bu cihaz tam size göre. Oyun için mi? Oyun içinde. Gerçekten güzel bir cihaz. Yani portre modu var. Video modu var. Gece modu var. Ki bu gece modu biraz bana artık saçma geliyor. Artık bunu kaldırsalar daha iyi olur. Yani gece modu nedir yani? Çok eskide kaldı. Ama yine de koyuyorlar bunu. Geniş açı var arkadaşlar cihazımızda. Uzunlamasına zoom şeklinde. Genel olarak cihazımız bu şekilde. Ana menüsü de bu şekildedir. Ee, ekstradan bunu da gösterecek fazla bir şeyimiz yok. Genel özelliklerinden bahsettim size arkadaşlar. Arkadaşlar cihaz hakkında genel bilgiler bunlar. Cihaz hakkında bana sormak istediklerinizi e, yorum kısmında belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <clears throat> Çünkü size ihtiyacımız var. Daha çok insana ulaşmak için ihtiyaçlarımız var. Ee, güzel de gidiyoruz. Biraz yavaş gidiyoruz ama güzel gidiyoruz. Umarım daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Yeni cihazlar çıktıkça YouTube kanalımda yayınlıyorum. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer cihazlar için de bana yorum yapabilirsiniz. Veya almak istediğiniz cihazlar için de bana yorum yapabilirsiniz. Kargo yoluyla da cihazlarımızı size yönlendiriyoruz, gönderiyoruz. Fiyatta da gayet yardımcı olurum ben size. O konuda aklınızda bir soru işareti kalmasın. Ee, ben kendinize çok iyi bakın. Başka bir cihazda görüşmek üzere. İyi günler.